Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Toplam on üç videodan oluşan noktalama işaretleri serisinin ikinci videosundayım. Virgülün kullanıldığı yerlerle birlikteyim sizinle. Arkadaşlar gerçekten Ö S Y M'nin en sevdiği noktalama işaretidir virgül. Bunu L G S, K P S S ve T Y T sınavlarında çok net bir şekilde görebilirsiniz. Hemen detaylara geçiyorum. Neler demişiz bir bakalım. Evet, birinci kuralımız. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konulur. Örneklere bakalım. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık ve sevimli odanın havasında erir gibi oldum. Şimdi birincisi oda isim. Nasıl oda? Sevimli, aydınlık, sıcak. Yani sıfatları birbirinden ayırmak için bağlacı ve virgülü kullanmıştır. Devamında peki neyden sonra diye sorduğunuzda fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan. Bakın bu da neyden sorusuna cevap veren dört kelime ya da kelime grubunun yani eş görevli sözcüğün ayrılmasında kullanılmıştır. Peki ikinci örneğimiz sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Bu bir şiirden alıntı. Nelerin olduğunu sayarken üçünün arasına virgül koymuştur. Diğer örneğimizde dillenmiş ağızlarda tutuk dilli gönüller, zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya çalışıyorduk. Nasıl çalışıyorduk? Titreşerek ve haykırarak. Normalde biliyorsunuz e, zarf fiil eklerinden sonra virgül gelmez. Ancak peş peşe zarf fiil grubu geldiği için mecburen virgülle ayırmak zorundasınız. Neyden dolayı? Eş görevli sözcük ya da sözcük gruplarını ayırır kuralından dolayı. Diğer örneğimiz köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa yanında olurdu. Kalırsa, bozulursa aslında şart kipi ekinden sonra da virgül gelmez. Ancak şart grupları peş peşe geldiği için yani eş görevli sözcük gruplarını ayırmak için virgül kullanılması zorunludur bu örnekte. Peki ikinci kuralımız sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konulur. Arkadaşlar noktalı virgüle geldiğimizde de içinde virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır diyeceğiz noktalı virgülde. Ama burada sadece sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır diyoruz. Sıralı cümle nedir? Cümle çeşitleri videomda bunlar var. Umduk yüklem, bekledik yüklem, düşündük yüklem. Birden çok yüklemi olan ve bu yüklemler birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanan cümlelere biz sıralı cümle diyoruz. Gördüğünüz gibi yüklemler birbirine virgülle bağlanmış ve en sonuna da nokta konmuştur.
Üçüncü kuralımız, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için konulur. Saniye hanımefendi merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasret, hat, e, hasretlisini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış ve ona kapıyı kendi eliyle açmaya gelmişti. Gelen kim? Saniye hanımefendi. Arkadaşlar yüklemden uzak düşen özneyi ayırmak için kullanılmıştır. Peki dördüncü kuralımız, cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konulur. Hemen bir şey hatırlatayım. Kısa çizgide de söyleyeceğim bunu. Bu kural kısa çizgi içinde geçerlidir. Ara söz ve ara cümlelerin başına ve sonuna ya virgül ya kısa çizgi konulur. Bakın zemin bu kadar koyu bir kırmızıya dönüşünce bir an içinde olsa şurası ara sözdür. Belirginliğini yitiriverdi sivilceleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başta ve sonda virgül var ama kısa çizgide kullanılabilirdi. Bunu orada da hatırlatacağım. Bu arada ara söz ara cümle nedir onu da ayrı bir videoda, kısa bir videoda anlattım. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi efendiler, müsaade buyurursanız size bir soru sorayım. Arkadaşlar şurası bir ara sözdür, ara cümledir. Ve burada ara cümleyi ayırmak için yine virgül kullanmıştır. Kısa çizgide koyabilirdi. Bunu bir kez daha hatırlatıyorum. Peki beşinci kuralımız. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konulur. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam. Arkadaşlar tekrarlı pekiştirme yapmak maksadıyla gördüğünüz gibi araya virgül koymuştur. Altıncı kuralımız. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konulur. Yani siz arkadaşlar alıntı cümleleri tırnak içinde de verebilirsiniz. Başına tırnağı açarsınız, cümleyi söylersiniz. Sonunda hangi noktalama işareti varsa koyar, tırnak işaretini kapatır. Bu şekilde de aktarabilirsiniz ama aktarma cümleleri sadece tırnak içinde aktarılmaz, bu şekilde de aktarılabilir. Bakın, Adana'ya yarın gideceğim dedi. İsteseydik şuralarda tırnak işareti kullansaydık buraya nokta koyup da aktarabilecektik ama tırnak işareti kullanmadığımız için virgül koyuyoruz. Aç karnına sigara içmekle hiç de iyi etmiyorsun dedi. Yine aynı şekilde bakın, eğer tırnak içinde aktaracak olsaydık şöyle olacaktı. Şuraya nokta koyacaktık ve tırnak içinde aktaracaktık. Yedinci kuralımız arkadaşlar, konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine konulur. Konuşma çizgisi dediğimiz çizgi Türkçe'de uzun çizgi diye ifade edilen çizgidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diyor ki bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz? Bu bir alıntı cümle. Tırnak, e, özür dilerim, konuşma çizgisinden sonra gelmiştir ve virgülle ayrılmıştır.
Sekizinci kuralımız, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konulur. Bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e, bakın şimdi arkadaşlar şuraya bu anahtar köşkü de açar dedi. Şimdi aktarmada var, bir de Sermet Bey'e dedi. Gördüğünüz gibi virgülü koydu ve konuşma çizgisini koyup devam etti. Dolayısıyla bu kuralın kastettiği yer şurası. Peki dokuzuncu kuralımız, kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra konulur. Bu nedir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Birisi size gidebilir miyiz diye soruyor. Siz peki diye cevap veriyorsunuz. Aslında bu cevapla yetinebilir ve sonuna nokta koyabilirsiniz. Ama gideriz diye devam edeceğiniz zaman şuraya virgül koyuyorsunuz. Demek istediği şey bu. Diğer örneklerde aynı doğrultuda örnekler. Onuncu kuralımız, hitap için kullanılan kelimelerden sonra konulur. Efendiler, bilirsiniz ki hayat demek, mücadele demek, müsaademe demektir. Sanırım Atatürk'ün bir sözüydü arkadaşlar bu. Veya Sayın Başkan, sevgili kardeşim, değerli arkadaşım örneklerinde olduğu gibi, yalnız bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Ben yazım kurallarında bunu anlatmıştım size. Arkadaşın A'sı da büyük, kardeşin K'si de büyük, başkanın B'si de büyük. Seslenmelerde kelimelerin her ikisinin de ilk harfleri büyük olarak yazılır arkadaşlar. on birinci kuralımız, bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bu tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. Arkadaşlar şuradan virgülü kaldırırsanız bu zamirken neye dönüşür? Bu tek gözlü şeklinde olur ve bu sıfatı olur. Dolayısıyla bu tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen bir adamcı, adamcağızdır derken şunun ayrı bir kişiyi karşıladığını ifade etmek için virgül koymak zorundasınız. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Bakın buradan virgülü kaldırırsanız gece eğlenceleri olur. Dolayısıyla bu anlam karışıklığını ortadan kaldırmak için buraya virgül koymak zorundasınız. Peki on ikinci kuralımız, sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. otuz sekiz virgül altı, sıfır virgül kırk beş örneklerinde olduğu gibi bu tam sayı olmayan şeyleri ifade etmek için kullanılıyor. Gördüğünüz gibi parantez içinde de matematiksel olarak nasıl okunması gerektiğini yazdım arkadaşlar.
Evet, on üçüncü kuralımız. Metin içinde art arda gelen, bu arada önemlidir. Art ardanın yazımına dikkat edin. Metin içinde art arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konulur. Yalnız ifadeye dikkat edin. Zarf fiilden sonra nok-, e, normalde virgül konulmaz. Ama peş peşe gelen zarf fiil kelimeleri ya da grupları varsa onların arasına konulmak zorunda. Bakın şimdi, ancak yemekte bir karara varıp, gördüğünüz gibi zarf fiil eki. Arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak, bu da zarf fiil eki. Arkadaşlar burada iki tane zarf fiil grubunun arasına virgül koymak zorundadır. Ama tek başına olsaydı herhangi bir tanesi oraya virgül konulmazdı. Bir notumuz var arkadaşlar. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konulmaz. Gördüğünüz gibi cumaları bahçede buluştukça kıza kendisinin adi bir mektep talebesi olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Sadece bir tane zarf fiil kelimesi var ya da kelime grubu var. Dolayısıyla burada virgül kullanılmaz. Şimdiye dek ben kendimi bildim bileli, görüyorsunuz zarf fiil eki alı eli eki. Kimse Değirmenoluk köyünden kaçıp da başka köyde çobanlık yanaşmalık etmedi. Arkadaşlar tek bir zarf fiil olduğu için burada peş peşe gelen zarf fiil ya da zarf fiil grupları olmadığından dolayı virgül kullanılmaz. Evet. on dördüncü kuralımız. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra konulur. E, konulmazsa ne olur arkadaşlar? Sonraki sözcüğün sıfatı gibi algılanabilir. Bu da anlam karışıklığına sebep olur. Bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Kolay olmayan ne? Bu. O eski defterleri çoktan kapatmış. Osmanlı'ya kucağını açmıştı. Defterleri kapatan ve kucağını açan kim? O. Eğer siz buraya virgül koymazsanız o eski defterler olur. Yani o sözcüğü de defter sözcüğünün sıfatı gibi algılanabilir ve anlam karışıklığına sebep olur. Peki on beşinci kuralımız. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddelerden sonra konulur. Falih Rıfkı Atay, Tuna Kıyıları, Remzi Kitabevi, İstanbul bin dokuz yüz otuz sekiz. En sonuna nokta koyuyorduk. Bunu da nokta videomda söylemiştim. Ama en sona gelinceye kadar araları virgülle ayırıyoruz. Peki bir notumuz daha var. Yazarın soyadı önce yazılmışsa soyadından sonra da virgül konulur. Bakın şunu demek istiyor. Bu bir detay ama yine de bilmekte fayda var. ÖSYM'nin bunu bize soracağını hiç sanmam ama Muharrem Ergin deseydi arkadaşlar araya virgül koymayacaktık. Ama soy ismi başta söylemeyi tercih eder. İsmi sonra getirirseniz diyor. Buraya da koyun. Çok önemli bir detay ama karşımıza çıkma ihtimali var mı derseniz bence çok çok zor. Çünkü bu alanlık bir soru. Yani eğer bir öğretmen falan seçecekseniz belki onları zorlamak maksadıyla sorabilirsiniz. Ama yine de çıkmaz diyemem tabii, ÖSYM'dir. Ne yapsa yeridir diyebiliriz. Peki Diğer notumuz, metin içinde ve, veya, yahut, ya, ya bağlaçlarından önce de sonra da virgül konulmaz. Çok çok önemli bir kural arkadaşlar bu. Nihat sabaha kadar uyumadı ve şafak sökerken Faik'e teşekkürlerle dolu bir kağıt bırakarak iki gün evvelki cephe dönüşü kıyafeti ile sokağa fırladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bağlacından önce de sonra da virgül koymamıştır. Ya şevk içinde harap ol ya aşk içinde gönül. Arkadaşlar burada tekrarlı bağlaç dediğimiz bir bağlaç söz konusu. Zaten tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konulmaz kuralı da var. Bir diğer notumuz, tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konulmaz. Biraz önce bahsettiğim not işte bu. Gerek nesirde gerek nazımda yeni bir söyleyişe ulaşmıştır derken gerek gerek sözcükleri tekrarlı bağlaçtır. Siz ister inanın ister inanmayın bir gün bile durmam ister ister tekrarlı bağlaçtır ve başında ve sonunda virgül kullanılmamıştır gençler. Evet. Diğer notumuz, cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan D D A bağlacından sonra virgül kullanılmaz. İmlamız lisanımız düzelince, lisanımız da kafamız düzelince düzelecek. Çünkü o da ancak onlar kadar bozuktur, fazla değil. Gördüğünüz gibi D D A bağlacından sonra virgül koymamıştır. Bir notumuz daha var arkadaşlar. Metin içinde ınca ince anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan mımi ekinden sonra da virgül konulmaz. Ben aç yattım mı? Yani yatınca, yattığım zaman anlamında. İşte tam da ınca ince zarf fiil ekinin yerine kullanılmıştır. Kötü kötü rüyalar görürüm nedense. Burada virgül kullanmayacağız. Öyle zekiler vardır. Konuştular mı ağızlarından bal akıyor sanırsın. Konuşunca, konuştukları zaman anlamında yine zarf fiil görevini karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Ve virgül kullanılmamıştır arkadaşlar mımiden sonra. Evet, son notumuz. Şart ekinden sonra virgül kullanılmaz fakat ben size bu video içerisinde söyledim. Peş peşe şart grupları gelirse o zaman mecburen eş görevli kelime gruplarını ayırmak için virgül konulur kuralından dolayı virgülü kullanacaksınız. Bakın şimdi tenha köşelerde ağız ağza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa hemen susuyorlardı. Tek bir şart grubu var. Dolayısıyla virgüle gerek yok. Gör gözlerinle de aklın yatarsa anlatıver millete diyor. Tek bir şart grubu var. Yine arkadaşlar virgüle gerek yok. Evet gençler, virgülle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Bunu biraz geniş tuttum bu videoyu. Neden? Çünkü Ö S Y M'nin en çok sevdiği, sormayı en çok sevdiği noktalama işaretidir. Sizin için çok çok önemlidir. Arkadaşlar kanalımı ilk kez ziyaret edenler için yaklaşık beş yüz videoya yakın videomuz var. Bizi bir yıl gibi bir sürede otuz bine yakın bir abone sayısına taşıdınız. Teşekkür ediyorum. Ama çok büyük emekler sarf ederek sizler için çalışmalar hazırlıyoruz. Bu emekleri desteklemek adına kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.